Ya.
Son sayı.
Ferit bizim şey çok ekstra vurdu ya. Açtı çocuk ya.
Reyna mı?
Aynen. <laughs>
Oğlum 4 kill'e ihtiyacım var, bitirme. Ekolar mı?
Ekolar ekolar, koş koş.
Sami al şunu. Sami al şunu.
Atayım mı vallahi?
Al şunu al.
Aha al. Al <laughs> devam et, koş.
Bu ne oğlum, bunu geri atsaydın amına koyayım ya Phantom.
Ya abi Phantom işte.
Dur yardırmam lazım. Koşmam lazım, dur Sami. Arkadan yaylım ateşi açsana şuradan.
Burası.
<laughs> Vuramayacaksın. Koş koş koş, kırdım koş.
Gözlerini
Ananı sikeyim Sami.
Ferit onu vurdular.
B'de düşman görüldü. Ne görecekler ki? Eğlence bitti.
Double door'da Ferit gel. Gel koşuyorum gel.
Dur. Oyna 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 oyna. Önümden oyna.
Bıçakla koşuyorum. Koş. Gel shotgun shotgun dikkat et.
Tamam öldü.
<laughs> Amına koyayım, yaptığım hareketlere bak.
Bir düşman kaldı.
Ferit arkadır bu.
Kaç?
Arka. Aha duydum duydum.
19 mu oldum? Kaç oldum?
Evet, 19 oldun 19 oldun.
Kaç?
Double door'da double door'da.
Nerede? Neyi duydum? Neyi duydum?
Double door'da. Yemin ediyorum double door'da adam.
Wait wait. Ya amına koyayım son.
Saldıranlar kazandı.
Oğlum ya.
İşimiz bitmiştir.
Duydun infosu ya. Duydun infosuna bitiyorum ya.
<laughs>
Hiçbir şey duymadım abi.
Ama dünyanın en iyi infosu. <laughs>